Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Yıldız Çocuk kanalımızın spor bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine koordinasyon hareketleriyle devam ediyoruz. Bazı hareketleri yine ekledim. Bazı sürprizlerimiz var geçen haftalardan bildiğiniz. Bakalım bugün hangi hareketlerimiz var, onu hep beraber uygulamalı olarak göreceğiz arkadaşlar. Vous êtes prêts? Allez, c'est parti. Evet. Yine kollarımızı açtık. Bunu yirmi defa yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, yaptıktan sonra arkadaşlar bıraktık şöyle. Sıradaki hareketimize geçiyoruz arkadaşlar. Evet. yirmi tane yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Evet, bunu da bıraktıktan sonra arkadaşlar engellerimiz var. Evet. Engellerden iki tane geçelim. Evet, bir tur daha yapalım. Evet. Gittikten sonra hemen şutumuzu çekelim. Evet. Evet. Yine bir şut daha. Ve arkadaşlar son olarak squat yapıyoruz. Squat şöyle. iki, üç, beş. Ve son olarak biraz koşuyoruz. Ve yavaş yavaş jog şekline dönüyoruz. Evet. Bugünkü hareketlerimiz biraz daha ağırdı. Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sporla kalın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Haftaya görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi yoruldum. Hoşça kalın.